Eşimin boynunda sihirler vardı. Bir de ben vardı. Hocam dün akşam fark ettik biz bunu. Ege fark etti daha doğrusu. Eşimin boynunda şuralarında sihirler vardı. Sırtında kıllar falan var ki ben alırken fark ederdim. Hani zorlanırdım sihirleri kesmeyeyim diye.
Hı
Ama gittiğini falan fark etmedim hiç. Dün akşam Ege bakarken dedi ki anne dedi babamın boynundaki benler ve sihirler geçmiş dedi.
hı.
Ben de çok iyi biliyorum orada olduğunu ve kanıtları da var. Dün akşam resimlere baktık geçmişe dair.
Hı hı.
Eşim de şaşırdı tabii ki. Baktık hocam ben olduğu yerden gitmiş, sihirler düşmüş ama bizim hiç farkında değiliz hocam.
Peki nasıl bir çalışma yapıldı?
Sizin kitaplarınız ciddi anlamda görüyor musunuz hocam?
Tabii ki. Sağ olun.
Kağıtlarım falan. 4 yıldır bunun içindeyim demiştim hocam. Çalışmalar yapıyorum. Eşime ben 21 gün fotoğraf çalışması yaptım. Eş yüzleşmesi yaptım kendi adıma. Ve hani yaşı büyük ama yine de gece konuşması da yaptım eşime uyuduğu zaman kulağına.
Çok iyi olmuş bu. Evet.
Evet, yani kız kardeşiyle arası yoktu. Küslerdi hocam. Ona dair adaletsizlik yaşamıştı 2 sene önce.
Hı hı.
Kız kardeşiyle kendisi de oturtturdum ben özellikle. Ona çalışma yaptırdım. Barıştırdım yani daha doğrusu. Kamp ateşi yaptırdım. Dedim otur hani bazen inanıyor bazen inanmıyor eşim. Dediklerimi yapıyor ama hocam yine de çok da hani şey yapmıyor erkek olduğu için. Ona çalışma yaptım. Kendisine yaptırdım. Kamp ateşi, ondan sonra boşaltım yaptırdım. 21 gün ben çalıştım. Kendim yüzleşme yaptım eşimle. Sizin yaptığınız eş yüzleşmesini yazdım hocam yine. Aynısını yaptım. Boşaltım yaptım. Ama şu anda hiçbir şey yok.
Mutlaka.
Resim gönderebilirim.
Yok, bana resim göndermeyin. Bana izin verin, ben bunu paylaşayım. Çünkü
Tabii ki hocam ne demek? Yani gerçekten çok büyük başarı. Simsiyah ben orada duruyor. Ege dedi ki anne geçmiş deyince biz de çok şaşırdık. O kadar mutlu oldum ki.
harika.